Makine alt koluna bağlanan ikiz elektrot otomatik olarak döner, böylece elektrot değiştirmek için zaman kaybetmezsiniz. Robot üretim hatları ve otomatik makinelerle uyumludur. Bir kaynak makinesiyle iki farklı tür kaynak yapılabilir ve bu da üretim süresini büyük ölçüde azaltır. İki kafalı kaynak makineleri yerine tek kafalı kaynak makinesi kullanılabilir ve bu da ekipman maliyetinde kazanç sağlar. Sahip olduğunuz alt elektrot ve çeşitli kontrol sistemleri takılarak kullanılabilir. Ayrıca elektrotların yüksekliği kolaylıkla ayarlanabilmektedir. Kombinasyona bağlı olarak dört somuna kadar algılamayı destekler. Elektrolitik korozyon önleyici yapısı sayesinde bakım gerektirmeyen ve artırılmış çalışma hızı. Dönen kol, ana gövdeye yerleştirilmiş bir pnömatik silindir ile sabitlenir. Tutucu kombinasyonu ile geniş işlevsellik. Üretim süresindeki önemli azalma.